Merhaba arkadaşlar, ismim Zuhal Kantar. Ben Ankara Altındağ Halk Eğitim Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Programı projesinde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Bugün dersimiz fen bilimleri. Konumuz duyu organları. Peki neler öğreneceğiz? Duyu organlarına ait yapıları öğreneceğiz. Arkadaşlar, dış ortamdan gelen ses, tat, koku, ışık, sıcaklık gibi bazı uyarılar var değil mi? Bu uyarıları biz duyu organlarımız sayesinde algılarız. Duyu organlarımız göz, kulak, dil ve deridir. Peki biz bu duyu organlarımızla ne yapıyoruz? Yaşadığımız çevreyi tanıyoruz değil mi? Veya bu çevrede oluşan değişiklikleri fark ediyoruz. Peki o zaman gelin şimdi duyu organlarımızı ve bu organların hangi yapılardan oluştuklarını öğrenelim. Duyu organlarımız 5 tane dedik. Göz, kulak, dil, burun ve deri. Peki gözle başlayalım. Gözü oluşturan yapıları iki başlıkta toplayabiliriz. Gözü koruyan yapılar ve görme ile ilgili yapılar. Gözü koruyan yapılar kaşlar, kirpikler, gözyaşı bezleri ve göz kapağı. Arkadaşlar kaşlar akan terin gözümüze girmesini engeller. Kirpikler dışarıdan gelen tozların gözümüze girmesini engeller. Gözyaşı bezleri gözümüzün nemli kalmasını ve kolay hareket etmesini sağlar. Göz kapağı ise tıpkı kirpikler gibi dışarıdan gelen zararlı maddelerin gözümüze girmesini engeller. Görme ile ilgili yapılar ise sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere 3 başlık altında toplanabilir. Peki sert tabakayla başlayalım o zaman. Sert tabaka gözün en dış kısmında bulunur ve gözü dış etkilerden korur. Sert tabaka beyaz ve parlak renklidir. Arkadaşlar sert tabaka ön kısma gelir ve burada saydamlaşarak kornea dediğimiz yapıyı oluşturur. Kornea gözün ön kısmındaki saydam tabakadır. Arkadaşlar cisimlerden gelen ışınlar ilk olarak korneada kırılır. Damar tabaka sert tabakanın altında yer alır, kan damarlarından oluşur, gözü besleyen tabakadır. İris gözün renkli kısmıdır. Göz bebeği irisin orta kısmında bulunur. Işık şiddetine göre büyür ya da küçülür arkadaşlar. Göz merceği ışığı kırarak A tabakaya düşürür. Işık ilk olarak nerede kırılıyordu? Korneada kırılıyordu. Ve daha sonra geliyor ve mercekte bir kez daha kırılıyor ve A tabakaya düşüyor. A tabaka damar tabakanın altındadır. Işığa duyarlı yapılar bu kısımda bulunur. Sarı leke ya da sarı bölgede diyeceğimiz bu kısımda oluşan ters görüntü beyinde düzeltilerek görme olayı gerçekleşir. Yani göz merceğinde kırılan ışınlar sarı lekeye düşer ters bir şekilde ve sinirler yardımıyla beyne iletilir. Beyinde bu görüntü düzeltilir ve görme olayı gerçekleşir. Buradaki kör nokta, arkadaşlar kör noktada görme sinirleri bulunmaz. Bu nedenle görme olayı gerçekleşmez.
Görme sinirleri gelen ışınları beyne iletmemizi sağlar. Görme olayında bize bu şekilde yardımcı olurlar. Ve camsı cisim dediğimiz yapılar, gözümüz bu yapılarla kaplıdır arkadaşlar. Kulak ikinci bir duyu organımız. Kulak, dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere 3 bölümden oluşur. Dış kulakta kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarı bulunur. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplar. Toplanan ses dalgaları kulak yolundan geçerek kulak zarını titreştirir arkadaşlar. Kulak yolu nemli bir yapıya sahiptir. Çünkü dışarıdan gelen toz ve mikropların kulağımızın içine girmesini engeller. Orta kulak, çekiç, örs, üzengi kemiklerinin, oval pencerenin ve östaki borusunun bulunduğu kısımdır. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri sesin üç kulağa aktarılmasını sağlar arkadaşlar. Östaki borusunun duymayla alakalı herhangi bir görevi yoktur. Östaki borusu yutağa bağlanır ve kulak zarının yırtılmasını engeller. Görevi budur. İç kulak, işitme ve denge ile ilgili yapıların olduğu kısımdır. Burada salyangoz ve yarım daire kanalları dediğimiz kısımlar bulunur. Oval pencereden gelen ses dalgaları salyangoza iletilir arkadaşlar. Ses işitme sinirleriyle beyne iletilir. Daha sonra işitme olayı gerçekleşmiş olur. Yarım daire kanalları tıpkı östaki borusu gibi duymayla alakalı herhangi bir görevi olmayan yapılardır. Vücudun dengesinde beyinciğe yardımcı olurlar. Burun diğer bir duyu organımız. Kemik ve kıkırdaktan oluşur. İç kısmı mukus ile kaplıdır. Burun kılları ve mukus toz ve mikropları tutar ve ciğerlerimize inmesini engeller. Kılcal damarlar havanın ısınmasını sağlar arkadaşlar. Şuradaki kılcal damarlar dışarıdaki hava ne kadar soğuk olursa olsun o havayı ısıtır ve akciğerlerimize sıcak hava göndermemizi sağlar. Sarı bölge dediğimiz kısımda, yani şu kısımda kokuyu algılayan yapılar vardır. Burada kokuyu alan yapılar sinirlere gönderir ve sinirler aracılığıyla beyne iletilir ve koku alma olayı gerçekleştirilmiş olur. Bu kısımda burun boşluğu arkadaşlar. Koku yorgunluğu diye bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Burnumuz uzun süre aynı koku tarafından uyarılırsa bir süre sonra kokuyu hissedemeyiz. Ve buna koku yorgunluğu denir. Yani arkadaşlar odada bir parfüm kokusu varken ilk başta bunu çok yoğun hissediyoruz değil mi? Ama daha sonra o kokuyu biz hissedemiyoruz. Yaşadığımız bu şeye koku yorgunluğu deniyor.
Dil diğer bir duyu organımız. Dile tat alma organı da diyebiliriz. Çiğnemeye, konuşmaya, yutmaya yardımcı olur arkadaşlar. Şuradaki tat tomurcukları sayesinde biz tatları algılayabiliriz. Dilde 4 farklı tat algılanır. Şu birinci kısımda acı tatları algılarız. İkinci kısımda ekşi tatları algılarız. Üçüncü kısımda tuzlu tatları algılarız. Ve en son tatlı tatları algıladığımız kısım var arkadaşlar. Deri. Deri en büyük duyu organımızdır. Cisimlerin sertlik ve sıcaklık gibi özelliklerini algılamayı sağlar. Alt deri ve üst deri olmak üzere iki bölümden oluşur. Üst deri derinin alt kısımlarını korur. Üst deride kan damarları ve sinirler bulunmaz. Bu nedenle küçük çizikler olduğunda hemen kanamıyor değil mi elimiz? Çünkü neden? Orası cansız bir kısım. Deriye rengini veren yapılar bu kısımda yer alır. Alt deri, alt deride ter bezleri, kıl kökleri, yağ bezleri, sinirler ve kıl kasları bulunur arkadaşlar. Yani yağ tabakaları, bakın yağ tabakası dediğimiz kısım en alt kısımda bulunur. Derinin en alt kısmında bulunur ve ısı kaybını önler. Ter bezleri vücudumuzdaki fazla tuzu veya suyu dışarıya atmamıza sağlar. Yani boşaltıma yardımcı olur arkadaşlar. Kan damarları, bakın burada kan damarları derinin beslenmesine yardımcı olur. Görüyorsunuz arkadaşlar sinirler. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Birlikte birkaç tane soru çözelim olur mu? Hep birlikte. Hadi bakalım. Kulağımıza ait yapılardan hangisi orta kulakta bulunmaz? Dış kulak, orta kulak ve iç kulağı işlemiştik hep birlikte. Yarım daire kanalları, çekiç kemiği, üzengi kemiği, östaki borusu. Bunlardan hangisi orta kulakta bulunmaz? Efendim? Evet. Cevabımız A. Yani yarım daire kanalları. Tebrik ederim. Diğer bir soruya geçelim. Aşağıda verilen derimize ait yapılardan hangisi alt deride bulunmaz? Kıl kökleri, ter bezleri, yağ bezleri, renk hücreleri. Arkadaşlar alt deride bulunmaz diyor. Alt deride neler vardı? Kıl kökleri vardı değil mi? Ter bezleri de vardı. Yağ bezleri de vardı. Renk hücreleri var mıydı? Hayır, renk hücreleri üst derideydi. Tebrik ederim. Cevabımız D.
Burada sizler için birkaç tane alıştırma hazırladım. Bunların cevaplarını videomuzu izleyerek bulabilirsiniz. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa mutlaka öğretmeninize sorun. Olur mu? Bakın bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dersimiz burada sona erdi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.